Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Ağustos ayı burçlarından Yay burcuna şimdi bakmak üzere bir fal kapattım. Bu falımı Yay burcu olan takipçilerim için niyetledim. Eğer siz de yay burcuysanız ya da sevdiğiniz, tanıdığınız bir insan yay burcuysa onun adına bu falı dinleyebilirsiniz. Olumlu ve pozitif olan yorumları aldım ve kabul ettim. Olumlu olmayanları ise evrene gönderdim diyerek falımıza başlayalım. Öncelikle falımı açıyorum. Birlikte falımızı inceleyelim. Birlikte içine bakalım ve başlayalım. Öncelikle şurada aile, yani hane bölümünde bir şey gördüm. Öncelikle onu yorumlayarak başlamak istiyorum ben. Böyle kalbinizin içinde iki insan var. İkisi de birbirinden değerli kişi. Yani ailenizden olabilir. Hani biri eşiniz, biri çocuğunuz olabilir. Anneniz ve babanız olabilir, bilmiyorum. Yani kalbinizin üzerine koymuşsunuz bu iki kişiyi. Sizin için çok değerliler. Ve onlarla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Yani bir haber alacaksınız bu insanlardan. Hem de çok yakın bir zamanda. Hane içine güzel ve aydınlık bir haber gelecek. Özellikle hani bu iki insandan bir tanesi böyle hani kulaklarını açmış bu haberi bekliyor ve dinliyor. Ağustos ayı içinde bu insana dair bir haber gelecek size ve sizleri mutlu edecek bir haber. Tamamen ona odaklanmış durumdasınız şu anda. Bu biraz böyle bazı şeylerin netleşmesi anlamında size böyle rahatlık, ferahlık sağlayacak bir haber olacak. Hanenize çok iyi gelecek, böyle güneş gibi doğacak bir haber. Yani bir eğitim konusu olabilir mesela. Hani bu konuda bir netlik kazanma durumu olabilir. Yeni bir girişim, yeni bir atılımla ilgili bir şeyse eğer bunun başlangıcı olabilir. Bu tarz bir haber çok yakın bir zamanda alacaksınız sevgili yay burçları. Evet, bakın şurada böyle bir patika, böyle bir yolu tırmanıyorsunuz. Yani bazı sıkıntılar çekilmiş süreçte ama iyiye doğru gidiyor. Yani böyle hani böyle sizi çok seven ve koruyan bir aile ferdi tarafından da izleniyorsunuz aynı zamanda. Yani bu bir bayan, bunu söyleyebilirim.
Bu süreçte böyle sizi hani izleyen, arkanızdan size destek veren bir bayan var. Onun da desteğiyle bu yolu yürümeye başlamışsınız sevgili yay burçları. En kısa zamanda bu emeklerinizin karşılığını alacağınız bir şeye dönüşecek. Yani şimdiye kadar ne bileyim işiniz olmamış bir şeyse bundan gelir elde etmeye başlamak olabilir. Ya da hani sonuçlanmasını beklediğiniz bir şey için şimdiye kadar sabretmişsinizdir. Buna hani canı gönülden size inanan, seven bir aile ferdiyle beraber bunu takip etmişsinizdir. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. Bakın şurada bir kuş var, görüyorsunuz. Böyle ayın başında size bir planınızla ilgili böyle bir karar verdirtecek. Böyle bir haber alacaksınız onunla ilgili. Hani kuş böyle kanadını şey yapmış, hani kuyruğunu böyle havaya kaldırmış. Yani size haber getirmek için adeta bekliyor. Böyle bir yerden hani para gelişi de olabilir bu ayın başında. Yani sizi böyle mutlu edecek küçük bir meblağ da olabilir. Hani güzel bir haber gelecek hanenize. Bu da sizi mutlu edecek. Çünkü önü çok oldukça aydınlık çıkmış. Evet, böyle insanların içine girdiğiniz bir ortam var. Burası sizin iş yeriniz olabilir. Hani kariyeriniz ve hani toplumsal statünüzle ilgili bir şey olabilir. Bakın. Hani burada sizin elinizden tutan ve destekleyen birileri var. Hatta arkanızdan bile böyle hani sizin yükselmeniz ve daha iyi olmanız için destekleyen biri var. Ve bu konuda çok şanslısınız. Böyle birinin hayatınızda olmasından dolayı. Bu kişinin isminde K harfi, M harfi ve E harfi var. Bir de şurada A harfi de görünüyor bakın. Yani sizi destekleyen bir insan var hayatınızda. Eğer varsa böyle biri lütfen yorumlarda yazın. Yani sizin kariyer basamaklarınızı daha iyi çıkmanıza böyle vesile olacak bu insan. Bu insandan güzel bir destek göreceksiniz. Evet, şurada falımızın bu bölümünde bir dedikodu çıkmış. Birisi birine bir şey söylüyor. Bakın bir konuşma baloncuğu var. Onu da gidip bir başkası bir başkasına aktarılıyor. Belki yanlış anlaşılabilecek bir dönemdesiniz. Hani ağzınızı böyle hayırlı şeyler için açmaya dikkat edin. Çok fazla kalabalık ortamlarda olur olmaz insanların, tanımadığınız, niyetini tam olarak anlamadığınız, bilmediğiniz insanların yanında yorum yapmayın. Hani böyle ben bir şey anlattım ya da bir yorum yaptım, bire bin kattı dediğimiz insanlar vardır ya, onları ancak onu yaptıkları zaman tanıyabiliriz. Belki böyle bir şey yaşayacak olabilirsiniz. O anlamda lütfen dikkatli olun. Ya da size bir şey sorarlar, fikrinizi alırlar. Sonra kendi fikirleri o değilmiş gibi gidip başka yerlerde anlatır bu insanlar. Eğer siz öyle bir insan değilseniz tabii onun niyetini anlayamazsınız. Bu anlamda dikkat etmeniz iyi olur sizin için.
Şurada bir kartal kafası çıkmış, böyle asil, böyle büyük bir hayvan. Size böyle güzel bir konum ve mevki sağlayacak bir hayvan. Ve üstü biraz böyle hani şey çıkmış. Katman katman, yani kat kat. Henüz böyle bir şeyler sonuçlanmamış hayatınızda, netleşmemiş ama dediğim gibi yani kariyerinizle ilgili bu falda çok güzel şeyler çıkmış. Hep ona dair yorumlar yaptım, dikkat ettiyseniz iş hayatına dair. Bu iş hayatı demek aynı zamanda para demek biliyorsunuz, hani toplumsal statü de demek. Yani bununla ilgili böyle yine güzel bir şey olacak ama böyle basamak basamak yükseleceksiniz. Yani bir anda olmayacak ama böyle bu katman katman sonuca ulaşacaksınız. Güzel günler sizi bekliyor. Belki Ağustos ayı bunların başlangıcı olacağı için bu figür şu anda çıktı falınızda. Böyle bir şey olabilir. Yaşam alanınızla ilgili böyle bir insanla böyle bir tartışma ya da böyle bir sürtüşme içine girebilirsiniz. Belki bu apartmandan bir komşunuz olabilir ya da aile içinde yaşadığınız bir kişi olabilir. Sizin alanınıza girmeye çalışan, böyle size biraz huzursuzluk veren biri olabilir. Lütfen dikkatli olun böyle, çünkü elini beline koymuş şekilde hani figür olarak karşıma çıktı. Yani sizin böyle hoşlanmayacağınız şeyler söyleyebilir ya da yapabilir. Biraz böyle sizi rahatsız edebilir. O kişiye böyle dikkat ederseniz eğer, çok fazla muhatap olmazsanız iyi olur. O şekilde çıktı falınızda. Evet sevgili yay burçları, bir aydınlık bir haberiniz olacak. Böyle nasıl diyeyim, bir sınav sonucu mu artık, bir hani bir yerden bir mektup, bir haber almak mı? <laughs> Yani mail ve e-posta da olabilir tabii ki. Böyle bir sosyal medyadan ya da böyle iletişimle ilgili bir yerden böyle bir haber alacaksınız. Bu sizi aydınlığa çıkaracak, böyle size böyle küçük miktarda böyle para da kazandıracak bir şey olabilir. Güzel bir haber alacaksınız. Böyle aydınlık bir kağıt çıktı burada. Evet, içinizde böyle bir takım kararıklıklar var. Hani hayata bakışınızı sorguladığınız, böyle yaşam felsefenizi sorguladığınız, inançlarınızı sorguladığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Yani hayatta neye inanırım ben dediğiniz bir dönem sanırım. Ve hani böyle kendinize, içinize, özünüze döndüğünüz, biraz içe kapandığınız bir ay olabilir Ağustos ayı sevgili yay burçları. Ama bundan da karlı şekilde çıkacaksınız görünen o ki. Çünkü kariyer ve iş yaşamıyla ilgili özellikle ve parayla ilgili güzel gelişmelere gebe bir ay içindesiniz. Hani bu kendini içine dönmek ya da kapanmak böyle kötü anlamda değil. Size böyle güzel getirileri olacak. Kendinizi sorgulayacaksınız. O anlamda çıkmış. Falınız gayet güzel. Şimdi tabağımıza da bakalım.
Evet, hanemizin içi aydınlık görünüyor. Böyle hane içinde herhangi bir sorununuz yok. Huzurlu ve mutlusunuz. Ancak böyle evliyseniz eğer eşinizin akrabalarıyla ilgili böyle bir hani dış kapıdan böyle sizin dışınızdaki birilerinden rahatsız olacaksınız. Size batacak bazı hareketleri olabilir bu insanların. Ya da nasıl diyeyim, evli değilseniz yine üçüncü kişiler tarafından böyle rahatsız edilecek bir takım sözler işitebilirsiniz. Ama kapılarınızı kapatabilecek durumdasınız. Çünkü hanenizin içi gayet huzurlu ve aydınlık görünüyor. Sizi çok yorup etkilemeyecek bu insanlar. Evet, birkaç konuda böyle bir sıkıntı yaptığınız şeyler var. Şöyle bir kara bulut çıkmış böyle ama yağmur döküyor sanki yani o kara bulut. Böyle üç konuda özellikle sıkıntı yaptığınız küçük şeyler var kafanıza taktığınız. Hani yağmuru böyle dökülecek o kara bulutlardan ve böyle feraha çıkacaksınız. Çünkü falınız oldukça aydınlık ve güzel çıkmış Ağustos ayı için. Evet, falımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili yay burçları. Hepinize kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.